Sürüye uyar mısınız? Eğer siz de diğer primatlar gibiyseniz ve diğer insanlar gibiyseniz tabii ki sürüye uyarsınız. Çünkü gözde gruplarla beraber olmak, topluma aykırı düşmemek her zaman için insanlar açısından çok önemlidir. Bunu çok iyi bilen pazarlama profesyonelleri gittikçe benzeşen pazarlama uygulamaları ve üretimler arasında insanların tercihini yönlendirebilmek amacıyla sizi sürüye uymaya davet ederler.
I want to live, not merely survive. And I won't give up on this dream of life.
Eğer siz de içgüdülerinizi dinlerseniz sürüye uymaya başlayacaksınızdır. Fakat burada beyin ne zaman bu yolu tercih eder? Tam bu nokta çok önemli. Beyin bu yolu karar vermek için gerekli veri setlerini toplamak adına yola çıktığında bu veri setleriyle ilgili doğru bilgilere zor ulaşıyorsa ya da veri setleri birbirleriyle benzeşiyorsa sürüye uymayı tercih eder. En iyisi ürününüzle ilgili insanların sürüye uymalarını beklemeden bir profesyonelle çalışın. Vaktinizi ve paranızı boşa harcamayın.